Bugün herkesin bu aralar evde yaptığı gibi biz de ekmek yapacağız. Yumuşak beyaz ekmeklerden yapacağım ben. Böyle çavdar unlu falan yapmayacağım. Yumuşacık, çocuklarınızın da yiyebileceği, yetişkinlerin de yiyebildiği güzel bir ekmek olacak. Instant mayamız var. Bir paketimizi kabımıza boşaltıyoruz. Arkasından bir bardak ılık suyumuz var. Ilık suyumuzu koyuyoruz. 1,5 bardak ılık sütümüz var. Ilık sütümüzü koyuyoruz. Bunu birazcık karıştıralım. Bu arada bir tatlı kaşığı toz şekerimizi koyuyoruz.
İyice birbirine karıştıralım.
Karışım işleminden sonra ölçülü bir şekilde unumuzu koyuyoruz. Her un markası çok farklı. O yüzden ben yaklaşık 5,5-6 bardak koyacağım. Göz kararı koyuyorum şimdilik. Elinize yapışmadan böyle yumuşak, hafif yapışacak daha doğrusu da yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi bu yeter diye düşünüyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu ilave ediyorum. Yavaş yavaş unumu karıştırıyorum. Bu karışımdan sonra yavaş yavaş da elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, şimdi elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir iyice yedirdikten sonra 3 dakika yoğursanız sizin için çok daha iyi olacaktır. 3 dakika boyunca yoğuracağım. Evet, hamuru yoğurmaya devam ediyoruz. Ele hafif yapışacak arkadaşlar. Hafif yapışacak ama çok da böyle yapış yapış da olmayacak. Hamurumuz kıvamını alıyor gördüğünüz gibi. İsterseniz siz bunu sadece suyla da yapabilirsiniz. Ben sütle yaptım. Hem süt hem suyla yaptım. Çünkü hem daha besleyici hem daha böyle yumuşacık olsun diye düşündüm. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şu şekilde gayet çok güzel oldu. Şimdi buzdolabı poşetiyle üstünü kapatacağım. Daha güzel mayalanması için.
Bir peşkirle kapatarak yaklaşık yarım saat mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, hamurumuz yarım saat oldu, mayalandı. Hafif şöyle havasını alaraktan şöyle hafif ele yapışıyor gördüğünüz gibi. Havasını alarak hamurumu alacağım. Unumu serpiyorum. Biraz yapıştı. Toparlıyorum hamurumu. Evet, yapışıyor ama toparlanıyor. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi dağıtayım biraz unumu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Vallahi mis. Unla hafif yoğurduktan sonra şu şekilde hamurumu bu hale getiriyorum. Bir bıçak ya da spatula yardımıyla istediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz.
Elimize yapışıyorsa biraz şöyle un vereyim. Şu şekilde.
Şimdi bunları böyle biraz un alayım. Evet, şimdi hafif bezeler halinde şöyle yuvarlıyorum. Evet, yuvarlak yuvarlak beze haline getirdik. Şimdi böyle hafif şu şekilde yapıp kenarlarından bastıracağız. Diyorum. Şu şekilde böyle ekmek görüntüsünde bir görüntü vereceğim hepsine. Şeker gibi de oldu. <laughs> Evet. Hamurlar pufidik pufidik oldu. Hamurum çok güzel olduğuna inanıyorum. Şekillerini böyle değişik değişik boyutlarda yaptım. Bakalım hangi boyda daha güzel olacak. Şimdi ortasından bir bıçak yardımıyla hafif kesik atıyorum.
Şöyle.
Evet, bir tane de küçük yaptım, bakalım nasıl olacak. Şimdi bir örtü yardımıyla üstünü örtüyorum. Tepsi mayalanmasını yapacağız. Yaklaşık bir 10 dakika beklememiz yeterli. Evet, tepsi mayamızı da yaptık. Şöyle örtümü kaldırıyorum. Böyle hafif bir kabarmaya başlamış gördüğünüz gibi. Şimdi çok böyle bastırmadan üstünden hafif hafif bir su gezdireceğim. Çok bastırırsak havası iniyormuş. O yüzden çok bastırmadan üstünü sulayalım. Üstüne suyla, fırçayla suladık. Şimdi mısır ununuz varsa mısır ununu da üzerine hafif ekleyebilirsiniz. Böyle fırından çıkmış gibi üzeri hafif sarımtırak oluyor. Benim elimde mısır unu yok. Normal un da olur. Hafif normal unumu süzgeçten geçirir gibi şöyle biraz fazla doldurmuşum. Taş fırından çıkmış gibi olacak şimdi ekmeğimiz. Üzerine böyle hafif bir un serpiyorum. Bence çok güzel olacak gibi geliyor. Evet. Şimdi taş fırından çıkmış gibi olacak dedik ya. 200 derece fırınımızı ısıtıyoruz. Biraz yoğun bir şekilde ısınacak. Normal fırında da öyle yapıyorlar biliyorsunuz. Sıcak fırına veriyorlar. Biz de sıcak fırına vereceğiz. Ama ondan önce bir şey daha göstereceğim size. Fırınımız ısınırken fırının altına ısıya dayanıklı bir kabınız olsun. Benim borcamım var. İçine su koyuyorsunuz. Buharda çok güzel bir şekilde yoğunlaşarak pişecek.
Evet.
Evet. Fırınımızın altına koyduk. Isınmış, 200 derece ayarlanmış fırınıma tepsimi yerleştiriyorum. Şimdi pişinceye kadar, üstü kızarıncaya kadar bekleyeceğiz. Evet, yaklaşık 30-35 dakika sonra ekmeğimiz oldu. Üzerleri kızardı. Çok buhar çıkıyordu biraz önce. Ben biraz kapağını açtım, kapattım hemen kapatınca. Şöyle ekmeklerimiz harika oldu ya. Bakın.
Şöyle koyayım.
Vallahi canavar olmuş.
5 dakika bekleyelim. Soğusun. Ondan sonra hem ortasını açıp elimle göstereceğim içerisinde. Şu an çok sıcak çünkü dokunamıyorum. Her boyutta var gördüğünüz gibi. Hatta benimkiler birazcık yapışmış. Bunları aralıklı bir şekilde koyabilirsiniz. Ben birazcık yapıştırmışım. Küçük boyu çok güzel oldu. Bence çocuklar için çok uygun. Çocuklarınıza böyle minik minik de yapabilirsiniz. Şöyle şöyle.
Bakın.
Şöyle şöyle. Of, çıtır çıtır olmuş ama çok sıcak.
Oo, harika.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Evet. Ekmeğimiz hafif soğudu. Hala sıcak ama altı. Şöyle göstereyim. Oh, çok sıcak arkadaşlar. Oh, bölemedim sıcaklıktan. Şöyle göstereyim.
Oh.
Of, mis mis mis.
O zaman hemen oturup yiyelim.
Hemen yiyelim.
Evet, bir bölelim şunu. Oo, yumuşacık. Vallahi yumuşacık.
Pufidik pufidik oldu.
Pufidik pufidik. Canavar.
Afiyet olsun.
Hepimize.